Ay, Mustafa Alp'le Sevgi'ye sürpriz yapacağım. Çok güzel pastalar aldım Mustafa Alp'le. Oo, bu ne bu? Kara kediyle Uğur böceği mi oldu bunlar? Pek kara kediye benzemiyor ama olsun. Gideyim de onlara götüreyim. Hadi bakalım. Aa, uyuyakalmışlar. Allah Allah, ben de tam sürpriz yapacaktım. Pasta verecektim onlara. Neyse, yanı başlarına koyayım da uyandıklarında yesinler. Heh, birini buraya koyayım. Öbürkünü de alıp geleyim. Şimdi bir de Uğur böceğini götüreyim. Ay, ters de koydum. Uğur böceğini Sevgi'ye koyacaktım. Neyse, uyandıklarında tekrar değiştiririm olmadı. Heh. Şimdi uyandıklarında çok büyük bir sürpriz yaşayacaklar. Ben gideyim çatalları, bıçakları getireyim onlara.
Ay, yine kapıyı açık bırakmış bu akıllılar ya. Oh oh oh, hepsi de uyuyor vallahi, sessiz sessiz gireyim de. Oh uyuyor. Ay dur bakayım uyanacak mı? Aa, bu da uyuyor, tamam, hiç duymaz bunlar. Aha, pastalar varmış burada ya. Pastalar ne güzelmiş ya. Allah, burada da bir tane pasta varmış, hem de en sevdiklerimden. Gideyim de yiyeyim bari bunları ya. Bakayım neyse bir şeymiş bunlar ya. Bu ne böyle ya? Değişik. İyi, ne cins bir şey bu. Aa, bu güzelmiş, bunu yiyeyim bari. Hadi gideyim bari, bunlar uyanmadan da yiyeyim onları.
Çatalları da getirdim. Artık uyandırabilirim. Ah, pastalar nerede? Ben buralara pasta koymuştum. Allah Allah, nereye gitti bu pastalar? Allah Allah, nereye koydum ben onları ya? Halbuki yanlarına koymuştum. Allah Allah, uyandırayım şunlara sorayım. Yediler mi, ne yaptılar uyurken? Sevgi, Sevgi, Mustafa Alp. Ya uyanmıyorlar da. Mustafa Alp, Mustafa Alp, Sevgi, kalkın. Ya anneciğim kalk. Allah'ım, ikisi birden uyuyor ya. Kalkar mısınız? Bir şey soracağım. Pasta isteyen var mı?
Ne?
Ya uyanırsınız işte böyle.
Pasta nerede?
Ya yanınıza pasta koymuştum, görmediniz mi?
Anne yok pasta.
Ama ben size sürpriz yapmıştım. Yanınıza birer tane pasta koymuştum.
Ya yalan mı söylüyorsun bize? Yok işte burada.
Anneciğim niye yalan söyleyeyim? Tam buraya yanınıza koymuştum.
Sen bizi uyandırmak için dedin değil mi?
Hayır anneciğim, gerçekten koymuştum ya. Yanınıza koymuştum ikinizin de. Başucuna koymuştum. Nereye gitti bilmiyorum. Bir anda kayboldu pastalar.
Ama biz bir şey yapmadık. Sen mi yedin yoksa?
Etrafa bakınalım bakalım ya.
Sen mi yedin anne pastalarımızı?
Ben yemedim aşkım. O zaman kendime alırdım, sizi hiç uyandırmazdım değil mi?
Hadi gelin bakalım bakalım. Aa, bu kapı yine açık kalmış Sevgi.
Aa anne niye açık bırakıyorsun?
Ya balkon kapısı yine açık kalmış. Acaba biri mi girdi? Hırsız falan mı girdi? Hii, başka şey de almış olabilir mi acaba?
Anne hırsız niye gidip de bizim pastalarımızı alıyor?
Allah, başka bir şeyler de almış olabilir mi acaba? He? Bakalım her şey duruyor mu yeri yerinde? Telefonumuz duruyor, evet. Her şey yerli yerinde duruyor. Oyuncaklarımız da alan olmamış. Nerede? Mustafa Alp nerede pastalar? He? Allah Allah.
Mustafa abi sen odada mı sakladın yoksa?
Odaya mı koyduk? Koydu biri.
Aa.
Hırsız gelip odalara mı saklandı acaba?
Bence ne yaptı biliyor musun? Hırsız böyle yattı, pastaların hepsini yedi, sonra çöplerini bir yere attı.
Ya deme öyle deme. Çok güzeldi pastalar, görseniz siz de çok beğenirdiniz.
Pasta, anne bir pasta ne kadar güzel olabilir? Ya siyah ya beyaz.
Hayır, benimki maviydi.
Mavi mi?
Evet, biri mavi biri kırmızıydı.
Ne?
Evet, biriniz Uğur böceğiydi, biriniz kara kediydi.
Kara kedi mi? Mavi kara kedi mi anne?
Evet. Mavi kediydi.
Ben kayıt oradan ama bu orada yok.
Bana yok. Bak çocuk da bile bana yok. Hadi gelin arayalım da. Gel senin odana bakalım Sevgi şimdi de. Nerede bu pastalar ya? Allah Allah, burada kimsecik yok.
Yok kimse.
Nerede bu pastalar Sevgi? Yok, hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Sevgi, bir ses mi geliyor ya?
Aa, bir ses geliyor.
Ah, nereden çıktın sen? Ha?
Hello neighbor, ne yapıyorsun?
Oh! Pastalarınızı yedim sizin. Oh! Yalnız biri çok kötüydü ya. Hiç beğenmedim.
Ne?
Hepsini yedin mi? Niye yiyorsun ya bizim pastalarımı?
Çok güzeldi.
Hayır.
Hayır hayır, bir tanesini yedim ya. Bir tanesi çok kötüydü. Aa bak, bir tanesini buraya bırakıverdim, al. Yiyin bunu. Hiç beğenmedim.
Onu ben.
Ya niye kötü örtü diye bırakıyorsun bizi?
Ya diğerini niye yiyorsun ya? Onlar çocukları almıştım ben. Niye yiyorsun? Sen yine nerelerden girip geliyorsun ya? Ya
Anne buldum buldum.
kapıyı aç.
Açık bırakmışsınız ya. Hırsız gelip girse her şeyinizi alsa hiç haberiniz olmayacak.
Anne buldum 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 buldum.
Biriniz orada uyuyor.
Buldum.
Senden hala hırsız mı var? Bizim eve senden giren başka kimse yok zaten.
Anne buldum buldum.
Ne buldun ne?
Ya.
Yılan buldun. Koş getir de korkut onu.
Hadi ben kaçar. Yılanlar mılanlarla uğraşamam ben. Ben gidiyorum. Bırakın beni. Bırak beni. Gidiyorum ben.
Oldu. Kapıdan çık git.
Aa.
Neyse, bir tanesini yememiş Allah'tan.
Anne ya gitmiş neye bırakmış?
Seninkini yemiş aşkım ya. Mustafa Alp'inki kalmış. Dur gelin yiyelim bari bunu sevgicim ya.
Mustafa düşürürsün. Of.
Sana bir daha başka bir tane daha alırız.
Bana daha güzelini al.
Tamam anneciğim, sana daha güzelini alalım bak. Bir gözünü biriniz yiyin, bir gözünü biriniz yiyin.
Anne verin o ne ya?
<laughs> Çatal da getirmiştim. Artık bunu yiyeceğiz.
Saçına bak.
Yapacak bir şey yok anneciğim. Yemiş Hello Neighbor.